Evet beyler, videomuza hoş geldiniz. Oğlum sesi ne olmuş? PES 2018'de Boca Juniors vs River Plate maçı oynayacağız.
Nasıl olunuyor peki?
Neden bu maçı oynayacağız hiçbir fikrim yok. Direkt geçelim. O yemeği yapacaksan yap ya.
La daha ne o yemeği yapacaksan yap la.
Gitarımızda değil, paramız götümüzde. Ama bu önemli bir bilgi değil.
Şerefime 20 dakikadır hele bak ortada bir şey yok ya.
Boca River maçı dünyanın en büyük derbilerinden, en azından benim için.
Daha da yap baba lo.
Ananı avradını, stadı kes.
And welcome to you from within this sea of yellow. No need for me to tell you where we are.
Bentancur bu Tottenham'daki değil mi la bu?
It is the one and only Signal Iduna Park here in Dortmund.
Fena maç olacak. Pavonlar, mavonlar.
And here we have Boca Juniors against River Plate.
Basın ama o.
I'm Peter Drury, and it's a pleasure to be alongside Jim Beglin.
Amanın amanın.
Well, I can tell you I'm truly delighted to join you, Peter, and thank you very much for that.
Şeylerimizi yaptım ve onları evliği ben
Hislerin hiç yedik golü.
If you didn't just miss it, we are up and running already.
Klavyeye bak ama o.
The Super Classico, perhaps the biggest sporting event in all Argentina.
Gago kim la? İyi gol.
Boca Juniors and River Plate.
İyi gol.
Is it in?
Vurdu ananı avradını, iyi gol.
There it is!
İşte bunları hep yazdık.
Oh, look, it's always great to see a solo effort with a goal. It's the ideal combination of pace and control.
Virüs girdi. Basın ama o. Chat ne diyor ya? Ananı sikeyim bu takım.
Boca Juniors give themselves the perfect start.
Bu vatan. Geldi gol. Alright.
And hits one!
İkisi hadi be. Bas oğlum, bunları var ya gol manyağı
Pes doğrusu.
Forward it goes.
yapacağız bugün. Amanın amanın. Tutun la.
Looks to slip it through.
Yedik.
Goes for goal!
Yedik. Yemedik.
And he's there to make a great save.
Well, you can't ask for much more than that. A difficult moment, he simply...
Bir kız uğru. Bas. Alario. O ne oğlum, Alarko kombi gibi yedik golü.
He's had it, and the finish!
Gösterdiler Alarko'yu bize.
Dediler ki 30 kişi gelmişler, kapıda bekliyorlar.
Alakayı kes.
You know, thinking about that, I think they've perfected that
Çıkıyor adamlar, kimse yok. Gider
Sizi
on the training
atça burada gider
yeneceğiz
ground because it took them
gideri.
oğlum.
seconds to get the ball from back to front.
<laughs> Şimdi mesaj atıyor, 3 kişi geldik.
Sizi
They really
Lan
yeneceğiz.
commit forward in numbers too.
yarram!
That was all very
Neredesin lan?
Başa bela eskisi yenisi, ölüsü
well drilled.
River Plate grab the equaliser, and we're all square.
dirisi. Bas bas eyvah.
Well, what a convincing response to going behind.
Bir kız uğruna da efem.
They've got all the momentum now.
Goes wide.
Uzaylılar tarafından kaçırıldım.
Amanın amanın.
Ne? Evet, tarafından.
Geldi gol.
Looking for a decent ball in.
Barrios. Arıyor. Ay Bataja mı?
That'll go straight.
Oha ne diyor?
Bas. Ve bu da gol. Hocam geldi. Aa yapma.
Well positioned.
Kapaça kadavra geliyor mu? O Pavon. Pavon. Ananı avradını Pavon. Sen neymişsin öyle ya?
He's made sure that that won't get through.
Sen neymişsin be abi? Ona benzer bir şarkı vardı
It's it upfield. Oh, well
Dediler ki 30 kişi gelmişler, kapıda
sanki, artık yok mu?
intercepted, really alert to the danger.
bekliyorlar. Çıkıyor adamlar, kimse yok.
Bentancur Tottenham'da doğdu.
Gider atça burada gider gideri. Şimdi mesaj atıyor, 3 kişi geldik.
Tried to play it through.
Lan yarram!
Yemeyelim Moreira.
The movement was good, but the pass lacked authority, a cause of
Neredesin lan?
Hakikaten yemeyelim.
mild frustration.
Sözlerin durun durun durun, gözlerin durun durun durun.
That's been won straight back.
Pes doğrusu.
Ellerin yalnız senin için.
Too much on it, and And that's the keeper's.
Bas abi. Şükür. Yapma işte onu. Boyaz Fofana. Fofana. Guilherme.
The ball needed.
Ve ilk yarı bitti.
The whistle goes for half-time.
Bas abi lan bas.
Genuinely interesting game here.
Köprüleri yakmışız ama o.
Very, very...
Bir zamanların Kral Pop'ta çalan müzikleri yedik.
He's got away. He's gone for it!
Yemedik. Barrios, Fofana. Barrios. Boca Juniors'ta doğdu. Liverpool'lu oldu. Gol atamayanların amına da koydu. Amına da koydu. O gel. Ama o bir tane gol atamıyoruz ya.
They're actually not getting too tight, which is interesting.
Şu halimize bak hele.
No. It's probably cautionary.
Yedik golü. Gibime geliyor.
Don't dive in, try to pinch it or intercept so nobody can get in behind.
Yedik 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 yedik.
Shoots! Oh, the keeper's done ever so well.
Burnum kaşınıyor.
Well, as test go, Peter, the keeper has just received an A+ grade.
Aman aman yedik bile. Şükürler olsun ki anormal iş. Yedik. Bunları hep yazdık. Centurion, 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 Centurion.
Got a sight of goal here.
Martinez mi var ya bunlarda? Hangi Martinez ama?
Oh, that's clearly not what he wanted to do.
Bas.
And the break is on.
Gider miyiz?
Played out to the right.
Joker vs everybody.
Nothing wrong with that tackle. Ball won cleanly.
Yemeyelim. Eyvah eyvah yedik bile.
Oh, good ball.
Şablonlar neredesiniz?
Passes it through.
Yedik.
Oh, well defended. That had to be done.
Kime kalacak bu vatan? Bas. Bas. Eyvah eyvah bunlar bize arkada önlü girecek. Yemeyelim.
Now the pass.
Bunları hep yazdık. Yemeyelim.
He's gone for it!
Bunlar da yazıyordu ya.
Goal at his mercy, and somehow he's missed it.
Adamlara biri Spread.
Well, maybe the tension around this game played a part in that because he should have put them ahead then.
Beğendi. Hünkar beğendi ama ben beğenmedim. Yedik golü, yedik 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 yedik.
Back for extra time.
Bu yara zaten geçmez zamanla.
Hostilities have already resumed.
Git lan Benedetto.
Passes it through.
Bas içe. İyi top. Kötü pas.
Oh, the action has already restarted.
Basın ama oğlum.
This has been enthralling.
Çok iyi.
So what do the last 15 minutes have left?
Fabra. Gago gider mi gider. Kötü mü? İyi.
Looks like a good ball through.
Ay yedik.
Could try cutting inside here.
Yedik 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 yedik. Atamadık. Engelleyin çocuklar. Benedetto. Benedetto. İyi top.
Looks to slip it through.
Centurion gider.
Now here's the through ball.
Yani umarım. Centurion iyi top mu?
Dediler ki 30 kişi gelmişler kapıda
It's out in the
Bas.
bekliyorlar.
nick of time.
Çıkıyor adamlar, kimse yok.
Orada bir hata yapsak çok sugar olacaktı ama.
Gider atacağım onu da gider gideri.
Plate making another
Bakalım geliyor mu
<laughs>
change here.
gol?
Şimdi mesaj atıyor 3 kişi
Geliyor mu gol?
Well, for me, this great!
geldi. Lan yarram!
Perez ananı avradını.
No, he didn't quite meet it right.
Neredesin lan?
Pozisyonlarda. Bunu hak edecek ne yaptım diyor. Gago yok, Tobio. Otomatik oyuncu değişikliği de yok tabii. Şak, penaltılara gitti mi gitmedi mi?
Final whistle and confirmation.
We are headed for penalties.
Seri penaltılar.
It's a big well done to both defences for refusing to buckle under the pressure. Fatigue with focus is not the norm.
Gülmemek için kendimizi zor tuttuğumuz saatlerdeyiz ve başla.
Now the time for brave hearts and strong minds.
Yine karalama. Kim vuruyor? Pavon. Bak şimdi ne yapacağım. Aklını alacağım onu.
It is so important to score the first one.
Pavon. Pavon vurdu gol.
And he puts them one up.
Çok iyi. Şimdi de kurtarırsak daha çok iyi olacak ama.
Oh, that was a great strike. He just gave the keeper absolutely no chance.
Vur lan. Olargo. Al asiktir. Diğer tarafa uçacaktım ya.
Coolly done, one each.
Vallahi billahi dur.
He just did what he was asked.
So, the second man in line.
Centurion. Asiktir yarraydık tamam.
Oh, no!
Geldi gol.
And the keeper knew he was beaten, so what a bonus.
Yani onlar tarafından. Evet tarafından.
So, the second man in line. And the keeper's come up trumps.
O şak çıkardık. Bir kamera olsa ne sugar.
I think the keeper's done really well to save that, and he deserves a pat on the back from his teammates.
Geliyor mu gol? An gol.
Oh, the keeper could have stood still and stopped it.
Yedirdik.
Well, it's never easy to step up and take a penalty, but he slotted that home with authority.
Biliyorum yeni bir rol.
No, it's been saved.
Oh, that's a super save from the keeper.
İçimiz huzursuz olunca abanamıyorduk yayınlara.
Boca Juniors have the chance to pull away here.
Bunu alın götünüze sokun bu bilgiyi. Geldi gol.
Keeper, no chance.
Anlamlı bir gol, bir tut, sıkı.
And that doubles their lead.
Bir şut tuttuk mu tamam.
Calmly, he puts the ball down on the spot.
Boca River.
Lest you need reminding, miss this and it is over.
Kanımızı kessen Boca Juniors atar.
It's in, he's kept them in it.
Akar. Abi bak şimdi.
Yeah, it's a guessing game for the keeper, and he guessed wrong.
This one to win it.
Ah siktir, çok saçma bir şut.
Nasıl olunuyor peki?
Ama yendik.
That's won it!
Adamın anasını siktik bu şeyin
Boca Juniors taken
Amına kodumun
River'ın.
all the way. They
Allah Allah.
Ve bu kadar
Siktir git lan.
found the way from the spot and they have won it.
zaten.
Neredesin lan?